Herkese merhaba sayın seyirciler.
A
Ben Dalia Kittani ve Gözde Gürbak yanımda. Şimdi ana haber bültenine başlıyoruz.
Bayağı bacağım uyuştu ama.
ben bir şey...
<laughs> Ya.
<laughs> Değiştir. <laughs> Bir onu bir onu koy, tamam mı?
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Biz keto gibiyiz şu an. E, Dalia uzun gözükmenin sırrını çözmüş.
Bu arada biraz fazla uzunsunuz.
Halil İbrahim sofrası gibi oturuyoruz şu an. Ayağımızı altımıza aldık. Ay, keto gibi.
Videomuza çok güzel bir bilgiyle başlayacağız. Senin de çok hoşuna gidecek bir bilgiyle başlayacağız. Yapılan araştırmalara göre erkeklerin kadınlardan daha az yaşadığı ortaya çıkmış.
Bayıldım. Şu an şimdiden bayıldım.
Tamam da çok normal.
Dünya...
Hayır, neden erkekler daha az yaşıyor videoları izleyeceğiz.
Ha.
Değil mi? Pardon.
Tebrik ediyorum kardeşim.
<laughs>
Neden hoşuma gitsin?
Bak nasıl gülüyor, bak bak nasıl gülüyor.
<laughs> Neden hoşuma gitsin ya? <laughs> Ne alakası var?
Tam tamına erkekler beş yıl daha az yaşıyormuş.
Neden? Stresten.
<laughs> Erkekler çünkü sürekli bir şey test edip denemeyi seviyor abi. Sınırları zorlamayı seviyoruz çünkü. Var o pisliklik bizde.
Evet. Bugün seninle erkeklerin gerçekten tesadüfen yaşadığını düşüneceğin erkekler neden uzun yaşamaz başlıklı birbirinden ilginç videolar izleyeceğiz efendim.
Ulan biz bunu niye denemedik lan bu kadar sene?
Aren'in tepkisini görüp gerçekten böyle bu.
Az önce izlediğimiz videonun mantıklı hiçbir yanı yok bu arada yani.
yirmi dörtlü yaşlarda böyle bir şey ki bizim kesin denememiz lazımdı ya.
Gerçekten mi yani?
Evet abi.
Bir kere adamı kafasıyla götürdüğün zaman daha yüksek puan almıyorsun.
Çocuğu ekrana vurmanıza gerek yoktu bence ya.
Yani her şey normal. Yani burada izlediğimiz her şey normal. Ekrana vurması mı sıkıntı şu an? Sıkıntı abi. Oğlum ne alem adamsın ya.
Yaptığın en absürt şey ne böyle?
Ben yapmadım ama biz bir kere Buğra ile denize girdiğimizde Buğra açıldık. Buğra benim mayomu çıkardı. <laughs> Denizin altına çeke çeke mayomu çıkardı abi. Havada böyle sallıyordu böyle ben çırılçıplak deniz içindeyken. Böyle bir an yaşanmışlığı var. Hayvan herif.
Bunları zaten The Squad Twitch kanalında izleyebilirsiniz yani. Bir şey söyleyeyim mi? Son iki yayın erkek grubuyla I Q, I Q eksilere düştü.
Ne var abi? Hayır.
Ortada böyle geziyorsunuz yani.
Gayet bilimsel konuları biz ele alıyoruz daha çok.
Erkekler bence mantıklarını kadınların yanında kullanıyorlar sadece.
Evet.
Nasıl yani?
Gerçekten. Mesela bu mantıklı bir hareket değil.
Bence bizi sıkıcı.
Abi eğleniyorsun ya.
Bence bizi sıkıcı buluyorlar abi. Bizi sıkıcı buluyorlar.
Ben de.
İnsanlar şen şakrak benden hoşlanırdı yani böyle eğlencemden.
Ben de enerji enerji katardım.
Hala öylesiniz abi, abartmayın ya.
Diyor,
Hayır ben
Hala şey...
öyle mi diyorsun?
Evet.
sabır ki bunu duymak için
Aa,
Ne oluyor ya?
açtık konuyu.
Hayır abi, biraz fazla depresif oldunuz yani.
ama sen ama sen bana hep şey diyorsun. Sen sen çok ciddisin.
Ne diyorum? Kısa boylu diyorum.
Ben senden korkuyorum falan diyorsun bana.
Hayır hayır, ben senin sinirlenmenden korkarım diyorum.
Ondan kork hayatım. Her kadının sinirinden kork.
Evet.
Dur altımı alayım da ayağımı biraz yükseleyim.
Hele küçük kadınlar. Dur
Se.
Evet.
alıyorsak bana da söyleme.
Al al çık. Yüksel. Yüksel.
Evet, şimdi hazırız.
Ya
Kork benden. Burki.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Mesela burası bayağı tehlikeli bir yol. Çünkü hadi bak bunu çok rahat geçerim de diğerini geçemediğim an orada kalırım ve bu abim de beni görmezse eğer zortingen oluruz yani hesabı.
E gitme o zaman.
Zorlamaya gerek var mı bilmiyorum.
Hayır yok.
Yok abi. Ya bu araba en az baksan otuz beş ton vardır.
Basacak mı?
Etki ne diyorum ya, bas anasını avradını bas.
Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Tamam devam.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Açıklamış bir de güzel güzel neden geçilmemesi gerektiğini.
otuz beş ton çarparsa şöyle olur böyle olur, bas abi bas diye. Bir noktada o temkinliliği biz bırakıyoruz yani.
Evet.
Lan ne şey yapacağım deyip.
Ben, ben yapıyorum bu boku yiyorum ben.
Evet.
Yani motor, araç, araba kullanırken falan yapmıyorum da normal hayatımda, gündelik hayatımda bir şeylerle uğraşırken, mutfakta bir şeyler yaparken böyle oradan onu alıp tak falan böyle aptal hareketler yapıyorum yani.
Nasıl yani?
Sınırları zorluyorum.
Ayağıyla kaşık almış. Tek ayak üstünde duruyor.
Buna çok karşıyım. Ben arabayı kullanırken de aşırı sinir ol- olduğum bir şey yani.
Hı hı.
Sağdan sağdan sıkıştırıyorlar. Eskaza yanlışlıkla çarparsam ve bir şey olursa diye korkuyorum.
Bir de ben şeyden utanıyorum.
yani.
Adamlar bazen mesela gidiyoruz. Benim sola kayabileceğim bir yer yok. Hani ambulans gelse kaldık mı?
Hmm.
En, yani o noktadayız.
Evet.
Abla çeksene. Nereye çekeyim? Bir de benim çekmiyor olmam benim suçum değil.
Evet.
Ben şeridimin içindeyim zaten.
Evet.
Ben niye diğer sol şeride kayayım ki sen geçebil diye.
İşte onu diyorum. Bir de sonra şey yapıyor. Birit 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 birit.
Heh.
Bu arada çok benzerini ben küçükken yaptım biliyorsun, hatırlıyorum.
Neyle yaptın? Bisikletle.
Hayır abi. Adada parkta oynuyorum.
Nasıl hayır?
Kaydıranın üstündeyim. Böyle baktım aşağıya. Ulan dedim ben buradan kayacağım ha. Direkt aşağı atlayayım.
Hmm.
Kanka kendimi aşağı attım.
Aren çok zeki bir çocuk değil misin? <laughs> Çocukken.
Hani bu şey gibi, kaydırak zevkliyse uçmak daha zevklidir.
Evet.
Evet işte onun gibi hani buradan çok zevk alıyorum da kendimi atsam acaba daha mı çok zevk alırım
Evet.
<laughs> Oğlum çok fena lan.
diyerekten.
Erkekler neden uzun yaşamasın? Canlı bir örneği arkadaşlar.
Evet abi. Bu şakasız bu arada. Kafamı patlatarak da annemlerin yanına koşmuşum böyle çayhaneye.
Anne!
Oradan almışlar beni, hastaneye götürmüşler.
Devam ediyoruz sıradaki videoyla.
Ne güzel çocuklar ya bunlar maşallah.
Abi.
Gözüm gönlüm
Uuu.
mutlu da.
Aa! Ay gerizekalı.
Ay aptal.
Ne oldu?
Bir şey yok saçım. <laughs> Saçım gıdıkladı.
Ne oldu demin onu yaparım bunu yaparım diyordun.
Yaptım.
Bunu yaptın mı?
Evet.
La sırt üstü.
Sırt üstü evet.
Sırt üstü bilerek düşmedin. Oğlum benim öyle atlayışım var sırt üstü de bu kadar yüksekten değil tabii ki.
Ha.
Şey bu kadar yüksekten atladım ama.
Oğlum sen iyi yaşamışsın bu yaşa kadar ya.
Yani şimdi o yükseklik gerçekten ciddi bir yükseklik ve atlayış tekniğin yoksa, bilgin yoksa yapmaman gereken bir şey.
Evet.
Yani bu artık şeyden geçiyor yani. Şakadan ve erkeklerden az yaşardan geçiyor yani.
Niye mesela arkadaşın bir iddiaya girip on bin lirasına.
Yok yapmam. İsterse iki yüz elli bin lira versin.
Bu videoyu izledikten sonra kim atlar? Atlamazsın ya.
Bu videoyu izlememişsin.
Videoyu izlemesem...
Hala safsın bu konularda.
Aynen videoyu izlemesem atlayabilirim.
Belli fizik koşulları var ya hani mevcut simülasyonumuzda.
Ha.
O fizik koşullarını zorlamak bana çok akıl kârı gelmiyor yani.
Ha.
Belli yani atomlardan oluşuyorsun. Çok yüksek hızda bir şeye çarparsam yaparım falan.
Bir milyon lira verdiler.
<laughs> Ama ne yapacağız falan. <laughs>
Mutlu. Onu diyeceğim.
Mutlu evet. Tam Vasil'in yapıp sonra Vasil'in aynı hastanede poz vermesi gibi. O da güler.
Yani az yaşasa da hakkıyla az yaşamış.
Evet aynen.
O yüzden hiç eleştirebileceğim bir
En azından mutlu ölüyorum diyor.
Evet evet evet.
şey yok yani.
Bir laf vardır. Çok gez az yaşa mıydı?
Hızlı yaşa
Ha?
Hızlı yaşa da genç öl.
genç öl. Hmm.
Demiş atalarımız.
Diyorlar ki kanka, e, bu hani doğal ilaç bilmem neyi falan sev insanlar şey yapmıyormuş.
Hmm.
Mesela diyelim ki bir ilaç, bir bitki birine çok iyi geliyorsa onu ilaç firmaları satamıyor ya. Onu ama tabii ki bir ilaca çevirip markalaştırdığında satabiliyor.
Evet.
İşte telif koymak için o yüzden gizliyorlarmış bütün şifalı bitkileri bizden.
Hmm. Kim diyor bunu?
İşte para şey düz dünya falan öyle <laughs> şey sayfalar var ya, conspiracy şeyde komplo.
Fark ettim abi. Eee
Kadınlara da zarar veriyorlar. Yani duygusal olarak kendilerine zarar veriyorlar.
Kendilerine zarar veriyorlar.
hayvanlara zarar veriyorlar.
Ha, veriyorlar da veriyorlar. Kadın öyle mi? Kadın naif. Kadın hep iyileştirir.
Şuraya bir linç barı koyun, yükleniyor
Adamın
Evet evet yükleniyor şu an.
çünkü bak bak buraya doğru.
Aynen.
yani linç korkusundan da konuşamayacak mıyım ben?
Ama sen de biraz abartmadın mı bütün erkekler şöyle böyle diye?
Hayır. O.
<laughs>
Bir dakika.
Ha.
Gözlerin bölümü lütfen linçlemeyin.
Ömrüm.
Onun çünkü bir erkek tarafından kalbi kırık şu anda. O yüzden ekstra tepki veriyor olabilir.
İyice rezil ettin beni burada. <laughs> Tüm Türkiye'ye rezil.
Heh.
Ama kalbi kırık.
Kim benim kalbimi kırabilir ya?
Kıramaz.
Kafasını kırarım.
Kıramaz.
Kırıldı.
<laughs> Onu diyecektim ben.
Kırdılar.
Ama ekstra tepki veriyor olabilir mi? Hiç üstüne gitmeyin.
Anam kırdılar.
Eray hazır mısın kaybetmeye? Hayır.
Ay bunlar çok tehlikeli ya.
Az daha s***larımı kaybederim. Ben çok iyi değilim Freddy.
Barış ne yapıyorsun? Barış.
Abi ben kendimi geri çek.
Var ya.
Direkt sahanda yumurta yani.
Geri çek.
Bir de başkasının atlamasına izin veriyorsun. Yani hani niye başka birinin şeyine bırakayım ben kendi sağlığımı? Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Anladım anladım.
Ay düşse beyni akar arkadan.
Düşse bassa başka taraflara akar diğer çocuğun.
Ha ben onu hiç düşünmedim.
Ben onu düşündüm, böyle bir içim cız etti.
He? Bu nedir ya? Saçma sapan.
<laughs> Bu olacak iş değil değil mi?
Buna benim de içim gitti yani gerçekten. Başkasına o kadar emanet etmemen lazım vücudunu yani.
Bence de kesinlikle, nasıl bir güven bu yani? Nereden bileceksin ayağının kaymayacağını?
Ya çocuğun ayağı Sevgili Eren, sana gelseler deser ki kardeşim bunu oynayacağız. Benim şeyime basarsan bin lira işte bilmem ne para.
Bu ne oğlum, şey ruleti mi? <laughs> Yani.
Abi bunun geri dönüşü yok yani.
Var ya o kadar.
Evet.
Nasıl ya?
Yok lan, ayağın bütün gücünle ayağını...
Oğlum, yetmiş seksen kilosun. Onun ezildiğini pat diye patlar aşağıda.
Ah, Kulağım çok çınladı lan. Şu...
Birisi ana avrat Mert'ik şu an.
Hayır ama bence şey gibi oldu yani. Mesela bu videoyu izlerken söyleyecek, o anda çınladı kulağım. Anladın mı?
Hmm.
Editten sonraki anı için oldu.
Anladım.
Bence de ondandır yani.
Şu an izlerken söylediler. O oldu.
Ne dediğini de söylemiş olabilirler.
Bilmiyorum. Barış şey demiş olabilir. Ulan benim daha iyi videom vardı.
<laughs> Ulan
Mert de biliyor, koysaydı keşke. <laughs> Aynen.
Şey yapmaz mısın mesela, kız kıza toplandınız, hani elinizi şöyle koyuyorsunuz.
Abi, Abi biz bak sen anlamıyorsun.
bıçakla ama yapacak
Biz kız kıza toplanınca konu buralara gelemiyor yani zaten.
Evet.
Herkes bir saat dertlerini anlatınca zaten böyle beynin yanarak eve gidiyorsun.
Ee...
Ben kendime bile güvenemiyorum. Baksana şunu yaparken ellerime...
evet, abi, ben de yapamam. Ben bu arada bunu mesela bu kadar iddialı konuşsam Gözde yapmam yani ben.
Ceza
İşte bak bu özgüven var erkekler. Yaparız abi. Hani ne, ne var ki bıçakta?
Ne var?
Kadınlar onun için kırk gün çalışır.
Evet.
Aşkım kırk gündür aynı şey üzerine çalışıyorum, sana da yapayım. Risk almayız biz.
Devam.
Burası Rusya kesin. Abi, abi, o kadar belliydi ki bu. Bak o kadar belliydi ki.
Belli Gerçekten mi?
Evet, çünkü gittikçe hızlanıyor. Momentum yapıyorlar yani. O daha hızlı itiyor, o sinirlenip daha çok hızlı itiyor falan. Ne olacak sonunda?
Evet.
Camı kafaya geçirecek.
<laughs> Kırdı kafayı.
Bir şey söyleyeceğim, senin hoşuna gitti bunu. Eve gidince sen deneyeceksin bu kardeşinle falan. <laughs> Bu ergenlikte hepimiz yapmışızdır. Dalya'cığım yalan söyleme.
Ne bu? Ne bu ya? Bu nasıl bir eğlence ya?
Hepimiz yaptık bunları ya.
Patladı cam, gördün mü?
Evet, cam patladı.
Evet.
Ne olacağını zannediyordu. Bir de kaçıyorlar oradan. Yani çözüm yollarına bakar mısın?
Hayır, ben şeyi merak ediyorum mesela. Nasıl ortaya çıktı bu, anladın mı? Hani kafamızı vurarak pencere oynatalım, video çekelim yani.
Biri yanlışlıkla yaptı, diğerine çarptı. O çarpan da sinirlendi, ona geri vurdu, o ona çarptı. Öyle derken böyle döndü, sonra böyle oldu. Kafam patladı. Ne oldu? Öldü.
Çok özür dilerim. Arada bir mı dedin sen?
Olabilir.
Ne?
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Ne oluyor lan?
Yani bunu yapmışlığım var benim.
<laughs>
Bunu, bunu oynamışlığımız var. Evet.
Abi camı kırdı hayvan oğlu hayvan oğlu.
Bunu yapmışlığımız var.
Bunu gerçekten yaptın mı?
Evet.
Kafanla karşında arkadaşınla cam mı ittiniz birbirinize?
İlk, ilkokulda yapmıştık. Evet. Ama sonunda kırılmadı. Baktık ki kırılacak ama bir önceki kafada durmuştuk mesela.
Ha.
Evet.
Ben size bir şey diyeyim mi? Oyunu bu icat etmiş olabilir ha.
Evet.
Belki de.
Çünkü bu, bu yeni bir video yani.
Evet, evet.
<laughs> Aren'den beklediğim bir hareket.
Bu oyunu ilk bulan kişi sensin diyebiliriz belki.
Kanka biz şöyle yapıyorduk hatta.
Cam kırma geçmişi de varmış.
Ee, ilkokulda tokadına mesela taş makas kağıt oynuyorduk. Veya kemer çıkarıyorduk, taş makas kağıtla kemere, elle kemerim, kemere vuruyorduk. Veya cetvelle oynuyorduk.
Yok artık. Devam ediyoruz bir Ferrari videosuyla.
Ha, bu videoyu biliyorum.
Yavaşlasana.
Ya olacak iş değil ya.
Niye? Mesela yanınızdaki erkek böyle bir şey yapsa şey mi dersin? Niye böyle bir şey yapıyorsun, yavaş git mi dersin, yoksa helal olsun iyi kurtardın mı dersin?
Ben şoförün işine asla karışmam.
Ha.
Ben de karışmam.
Bir mantıklı sebebi varsa hani orada mesela sıkıştırıyordur biri, o yüzden kaçmıştır, amenna.
Hmm. Ama burada
Tabii
Ama
normal solluyor.
tabii.
burada hobi olarak yapıyorsa durduktan sonra sen hayırdır aslan parçası, hadi kendinden vazgeçtim ben.
Ha. Kızarsın yani böyle.
Ben kızarım.
Ben bunu da yaptım.
Evet.
Ya.
Allah belamı versin. İlk daha yeni araba kullanmayı öğreniyorum, tamam mı?
Aha.
Kaldırmakta zorlanıyorum, tamam mı? Düz, düz viteste ve babam da her kaldıramadığımda dünyanın en agresif insanı oluyor bir an. Nasıl kaldıramıyorsun arabayı yürüyor.
Evet abi, o gerginlik çok kötü ya.
Abi ve tamam mı? Ben de tam önümde otobüs durdu. Caddede gidiyoruz. Frene bas, bir daha kaldır, kaldıramayacağım. Babam yine buradan bağıracak falan. Solladım, bir baktım karşıdan araba geliyor. Hemen tık diye otobüsün önüne geçtim.
İyi geçmişsin ha.
Babam durdu böyle yaptı. Ne yapıyorsun sen manyak dedi. El freni bir çekti. İn dedi arabadan, devam ediyoruz artık dedi.
E burada şey yapıyorlar ama el hareket yapıyorlar, el sıkışıyor.
Benim babam öyle yapmadı işte.
Ha, <laughs> anladım abi.
Direkt
Babası da bir el hareketi yapmış da.
Anladım anladım. Başka bir hareket yapmış.
başka bir hareket yaptı benim babam.
<gasps> Oo! Bu yapılmaz ama yani. Adamın beli kırıldı.
Erkeklerin birbirine yaptığı ekstrem şakalar abi.
Bir de o an kalktın ya, kime saldıracaksın? Hangi birine? Kim yaptı bunu yani? Yani bir yandan da böyle bir yaklaşık bir buçuk metre havaya yükseldi ve bir buçuk metreden kendi ağırlığı sırtının üstüne taş zemine çarpmak çok sert oğlum.
Çok gitti oğlum. Evet.
Çok tatsız ya.
Evet.
Şaka mı bu? Adam uçtu.
Bu espri mi?
Komik mi bu? Bu komik mi?
<laughs> Çok iyi sahneydi.
Kız beli kırılsa nasıl hesap vereceksin?
Abi öyle bir güç ki adam havada uçtu. Kaç kiloluktur o adam?
Aynen.
Fırlıyor adam, yamuk düşse beli kırılır. Ömür boyu sakatlık riski var.
Ama ayarlamışlardır onu ya.
Nasıl ayarlamışlar?
Boynu boynu bile kırılabilir abi. Havada uçtu adam.
Ya bu da müthiş benim. Bunu yapmamız gerekiyor.
Yani ama her şey olabilirmiş ya. Yani.
Oğlum çok uzağa gidiyor lan.
Aynen öyle.
Yani
Çok yani.
Airbag.
Bunu, bunu bizim arkadaşlarımdan birine ben yapsam Altıma sıçarım herhalde.
Ben çok sinirlenirim.
ya.
Ben bayağı sinirlenirim bu arada.
Niye?
Oğlum sakatlanabilirim, bir şey olabilir.
Ya bir de adam ters takla atıyor.
metre ileriye
Bir ters düşse böyle beli ikiye bölündü yani.
Evet, evet.
Ya yok abartmayın anasını satayım ya.
Çok riskli abi. Çok riskli oğlum.
Ya yok be abi ya.
Aynen, herkes senin gibi değil yani bu hayatta.
Havada tutacak sana.
Hayır be.
on metreden atlayıp da hayatta kalamayabilir yani.
El göz koordinasyonu çok iyiydi.
Çok eğlenceli olur.
Komedi bu arada. Bu var ya, bu tam sana yap yapılmalık bir şaka biliyor musun? Tam.
Ölürüm.
Bak tam sana yapılmalık bir şaka.
Ya ölürüm. Bak, Şaka yapmıyorum, ölürüm çünkü.
Felç, felç kalırsın belinde fıtık. <laughs> Ben ofistekilerle falan konuşayım, böyle bir şey ayarlayalım.
Ya oğlum manyak mısın? Böyle bir şey yapılır mı ya? Adam iki metre yana uçtu.
Yapılır.
Hani yerinde zıplayıp oturma falan da değil hani böyle yani.
Yapılır. Yapılır.
Ya yürü git ya.
Tam sana yapılmalık bir şey bu.
hayır, Hayır saçmalama.
Tam ya.
Hoşunuza gitmeyecek ve büyük ihtimalle linç yiyeceğiniz bir videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Linç bar yükleniyor. <laughs> Geliyoruz.
Kızım biz seninle beş yıldır sevgiliyiz, tamam mı? Hmm. Bu beş sevgililer günü, beş yıl dönümü, beş doğum günü, beş tanışma, beş çıkma, beş yiyiş yıl dönümü demek. Yani daha otuz özel gün şimdiden girdi bana. Ayrıca ileride bunun evlilik yıl dönümü, doğum hediyesi, çocukların zaman yıl dönümü falan da olacak. Yani bu ömür boyunca böyle katlanarak gidiyor. Ve ben her sene bir önceki yıla nazaran daha yaratıcı, daha sürpriz şeyler yapmak zorundayım. Mesela bu sene buraya geldik, seneye eee gel aynı restorana Ozan diyeceksin. Tek taş yüzük alacağım, hep tek taş, hep tek taş diyeceksin. Daha bunu yok internetten aldım, yok kimden kimden gördün aldın, yok hiç düşünmeden aldım muhabbetleri de var. Ayrıca bir şey soracağım kızım. Neden hep ben bir şeyler yapmak zorundayım?
Evet ya.
Ben kardeşim ya. Ha? Senin neden bana evet. Sürpriz yapmak gibi bir derdin yok acaba? Bir kere de sen sürpriz yap, ben beğenmeyeyim, sen öküz ol. Nedir bu erkeklerin sizden çektiği kardeşim?
Arkadan alkışlıyorum.
Helal olsun.
Çok doğru abi, çok doğru.
Evet.
Doğaya baktığımız zaman.
Baktım.
Kuş, kuşlara bak.
Bakayım.
Etkileyici dansları hangi cinsiyet yapıyor? Erkek kuşlar dişi, en parlak tüyleri hangi kuşlar sahip? Erkek kuşlar sahip. Kadınları etkilemek için tüm dansları hangi kuşlar yapıyor? Erkek kuşlar yapıyor.
Çık, tamam, kuştan bir çıkalım artık.
Doğanın yapışı, ilerleyişi bu. Erkekler kadınları etkiliyor yani.
Erkeğin bir işte özel güne sürpriz yapması falan filan var ya.
evet.
Ben hiç şeyi görmedim tersini. Birinden duymadım da.
Hmm.
Ya da benim etrafım mı böyle denk geldi? Sen duydun mu?
Şey gibi mesela. Ne bileyim, sevgililer gündür. Ne bileyim.
Hatun beni böyle bir yere götürdü diyen bir arkadaşını duydun mu ya?
Kadınlar hiç mi bir şey yapmasın? Kesinlikle katılmıyorum. Hmm. Kadınlar da hayatındaki erkeğe sürprizler yapsın, onlara kendisine özel hissettirsin sonuçta. Onlar da onların hayatındaki özel insan. Ama Nedense bana belki içine doğduğum toplumda böyle gördüğüm için bilmiyorum. Erkeklerin bir tık daha fazla çaba sarf etmesi gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama aynı zamanda bir denge de hep, ya kesinlikle hep her zaman için olmalı.
Hmm.
Beklentisizlik erkeklerin çok işine geliyormuş gibi gözüken bir şey olmakla beraber aslında beklentisiz kadınları tercih etmiyorlar.
Talepkar olunmadığı durumda bu bir alışkanlık meselesine dönüşür ve hani o da karşı tarafta bir şey yapmakla alakalı bir refleks geliştirmez.
İşte kadınlar biraz önceliklendirildiğini ve hatırlandığını hissettiği noktada
Anlamlı.
Evet.
aslında evet, aynen öyle.
Bunu problem etmezler. Eğer sen zaten o kadını hayatı içinde yıl dönümü yemeği beklemek zorunda bırakmazsan yıl dönümü yemeğiyle alakalı da ekstra bir beklentisi olmaz.
Hı hı.
Ne demek istediğimi anladın mı? Bence kadınlar günlük, yani ilişki bazında genel olarak bu ilgiyi ve alakayı ve beklentiyi çok göremediği için bu özel günlere kafayı takmış durumdalar.
Çünkü X bir günde hiçbir şey alamıyor.
Vay arkadaş nasıl suçlu yine biz olduk ya?
Evet. Hayır, suçlu değil, hayır, ben anlatıyorum.
Suçlu değil canım.
Mesela benim ilişkimde öyle bir şey yok.
Ha erkekler böyle yapmalı, yapmadığı için böyle oluyor diyorsun.
Evet ama benim ilişkimde öyle bir şey yok. Yani Vasil bana değerli olduğumu hissettiriyor her gün.
Kadınlar da yapmalı.
Ben de ona hissettiriyorum.
Hmm.
Yani
Aferin ha.
Ben de hissettirmeye hazırım yani ama <laughs>
karşılıklı. <laughs> Taliplerini bekliyoruz.
Talipler.
buraya çıkıp çıkıp da koca arıyor gibi ben.
<laughs> Şimdi sonra D M yazıyor.
Arkadaşlar dokuz yıl oldu. Dardayım ben.
Pardayım.
<laughs>
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.
Ben.